Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Ahmet Çiçek. Bugün size Tustime ile Tus sürecini nasıl yönettik, bunu hakkında yaşadığım deneyimleri anlatacağım. Tus süreci ilk başta çok zorlu gibi göründü bana. Tustime ailesiyle tanıştıktan sonra bunun ne kadar kolay olabileceğini anladım. Ha, kitaplar ne kadar kalın görünüyor olsa da emin olun birçok şey tekrar tekrar geçtiği için kitaplar öyle gözümüzde büyük görünüyor. Korkulacak hiçbir şey yok. Bundan emin olabilirsiniz. Yapılacağımız işlemler genelde bol tekrara dayanıyor. Bol tekrar yaptığınızda emin olun e, sınavda yapamayacağınız soru hiçbir zaman olmayacaktır. Ben Tustime'la tanıştıktan sonra e, hocalarımızın bize vurguladığı yerlerin üzerinde çok fazla durdum. E, efendime söyleyeyim, kitaplarımı doldurdum. Fazla çalıştım diyemem. Bir üç aylık sürede e, TUS'a abandığımı düşünüyorum. Sonra bir Tus kampına gittim. Tus kampında da gayet güzel, çok güzel yerleri vurguladılar. Ben sadece bu vurgulanan yerlere dikkat ettim. Bunlara e, dikkat etmem bana fazlasıyla yetti. Ben hani TUS'u herkes e, zor zor diye anlatınca bir korkuyla girmiştim. elli elli beş bandında bir şey alır mıyım düşüncem vardı. Hani bir pediatri uzmanlığı falan yazarım en kötü diyordum. Ya sınava girdim, çıktım. Ya sorular o kadar tanıdık ki hocalar nereyi vurguladıysa orayla karşı karşıya kaldık. Yani ben bu konuda hocalarıma çok fazla teşekkür ediyorum. Ee, kitapların da hızlı tekrar edilebilir olması çok büyük bir avantajdı. Ben Eylül TUS'umda da çok güzel bir sonuç almıştım. Sağlık sıkıntılarımdan ötürü gitmedim. Mart TUS'umda ise e, hani girme niyetim yoktu. Bir sene sonra Eylül TUS'una girerim düşüncesiyle hareket ediyordum. Mart TUS'una iki hafta kala iş yerinde yaşadığım sıkıntılardan ötürü bir Tus sınavına çalışayım dedim. Kitapların kolay tekrar edilebilir olmasından ötürü kitapları çok hızlı bir şekilde tekrar ettim. Ee, sadece o bile bana yetti. Temel bilimlerde altı yüz altmış küsür bir sıralamam oldu. Klinikte ise yaşadığım ailevi sıkıntılardan ötürü ikinci oturum benim için zorlu geçti. Psikolojim yerinde değildi. Orada da bir iki bin üç yüzlerde bir sıralamam var. Genel olarak baktığımız esnada kitapların hızlı tekrar edilebilir olması, hocaların nokta atışı sınavda çıkacak yerleri bilmesi ve bunu bizlere çok gayet güzel, mantıklı bir şekilde anlatmaları, yani ezberci zihniyetten uzak bir şekilde klinikte özellikle herhangi bir konuyu anlattıklarında bunun mekanizmasını sunup zihnimizde daha iyi yer etmesini sağlamaları çok çok güzel bir şeydi. Ya ben Tustime ailesinden çok güzel keyif aldım. Dönem ikide tanıştım kendileriyle. Ee, yani dershane bitti ama bizim dostluğumuz hala bitmedi. Tustime hani bir kurumdan ziyade bir aile gibi oldu benim için. Ee, Tustime ailesine bana bu Tus yolculuğunda verdikleri tüm destekten, emekten dolayı teşekkür ediyorum. Ee, umarım <laughs> sizler de Tustime ile güzel günler geçirirsiniz. Kendinize dikkat edin.